Hepinize merhaba arkadaşlar. Diecast Diorama Türkiye kanalına hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Bu videomuzda Bim marketlerde satılan kauçuk teker, kauçuk lastik olduğu iddia edilen, yani arkadaşlar söylüyorlar ben bakmadım, bir e, Piccolo Mondi diye bir dörtlü bir setimiz var. E, onun kutu açılışını yapacağız. Araçları tanıtacağız. Bakalım dedikleri gibi lastikler kauçuk mu değil mi? Onlara bakacağız. Hem kutu açılımı hem de model tanıtımı yapalım. Şöyle ben kutuyu açayım. Eğer lastikler kauçuksa bir sonraki videoda bakalım neler yapacağımızı göstereceğim size. Evet arkadaşlar. Şöyle çok ses oldu, pardon. Evet. Lastikler kauçuk. İnanılmaz. Vidalı. Düşünebiliyor musunuz? Vidalı ya. Yani hani bir lisans falan yok bunun. Çin malı. Ama herhangi bir model falan yazmıyor. Ee, Porsche bu. Porsche'a benziyor. Benzetmeye çalışmışlar. Bütün dekalleri kullanmışlar arkadaşlar. Yani Avan'ı kullanmışlar, seksen altıyı kullanmışlar, A T S'yi kullanmışlar, Storm'u kullanmışlar, kullanmışlar da kullanmışlar. Yani bütün aklınıza gelen dekallerin hepsi mevcut. Modele baktığımızda, yani şöyle bir parlamasın diye bakarsak, yani birazdan bir video daha çekeceğim. O videoda detaylı parçalayacağız bunu arkadaşlar. Bim'de satılan model ama vidalı, parçalanabiliyor, sökülebiliyor. Ee, Karst yani diye bir şey bulamadım ya. Yani kauçuk lastik ve güzel bir model. Diğer bir aracımız, bunun da hani modeli falan yazmıyor altında. Detaylandırması kauçuk lastikler <laughs> yani jantlar çok güzel, renk renk. Ee, bunda da yine o motor bloğunun detayı var, bakın. Motor bloğunun detayı, için detayı var. Evet. Yani Magus falan bir sürü dekal kullanmışlar. Yani bunlar tam dioramalık. Oo, bir motor daha mı var ya? Ya. <laughs> Bir arka tarafta bir şey daha var. Evet, çok ilginç, güzel.
Öbür modelimiz ise yani keşke yani jantlar biraz daha değişik olsaymış. Hepsinin jantı aynı. Sadece renkleri değişik. Ee, evet, bunun da bakar mısınız arkadaşlar motor detayına? Evet, yani çok çok güzel yani hani bir lisans alabilselermiş de çok güzel olacakmıştı. Şimdi yani altı arkasına falan baktığımızda ne diyor? Kasino diyor. Altında işte vidaları var. Dekaller var. yetmiş dört kapı numarası. Enteresan yani, evet. Evet, en can alıcı renk. kırk iki süperkar. Ha, motor bloğu burada. Bakın ben ne yapacağım biliyor musunuz arkadaşlar şimdi size? Hemen şunu açmaya çalışacağım. Bakayım ne çıkacak karşımıza. Yani çok merak ediyordum. Alın size kauçuk teker. Yani arayıp da bulamayanlara. Alın size dört kişilik bir araba. Alın size sıfır <laughs> cam iç mekan. Yani vallahi alın size kasa. Ne yapıyorsanız yapın. Yani bakar mısınız arkadaşlar? Bildiğin kauçuk. Hatta şöyle şey yapayım size. Bakın. Görüyor musun? Yumuşak yani. Benim de tırnaklar bayağı uzamış. Evet. Al. Al abi. Dört tane teker sana al. Doya doya kullan. Evet. Yani hani ne diyeceğimi bilemedim. Şunu da mı içini açsam ki ya bunun motor detayı falan da mı böyle ki? Yani hani arkadaş şunu açayım, şunu çıkarmaya çalışalım. Evet. Bunda da iki tane de var. Yani böyle modifiye işleriyle uğraşan arkadaşlar varsa enteresan yani. Al abi. İki tane daha sana kauçuk teker kırmızı jant al. Al abi sana bir daha tertemiz cillop gibi cam.
Ha, bu çıkmıyor. Evet, bu burada. Ama abi gerçekten işçilik iyi ya. Ciddi söylüyorum. Yani hani bakmayın şey yaptığımı. Şimdi şunu çıkarmak için ne lazım abi? Şu olur mu? Ha, bak çıktı, al al. Gördün mü? Sana bir nos mos işte <laughs> neyse yani al. Görüyor musun? Kaliteli. Lastikler kauçuk. İşçilik on numara. Yani vallahi billahi ya. Arkadaşlar süper kardiyo. Bakın şimdi neler yapacağım ben size. Yani bir sonraki videoda göreceksiniz bunları. Ee, videonun başında söylemeyi unuttum arkadaşlar. Şu aşağıda olan abone ol, videoyu beğen, yorum yap. Oralara bir tıklayın ya. Yani size zahmet, bize destek verin. Ee, yani sizin sayenizde biz böyle şeyler çekiyoruz. Hani çok büyük bir kazancımız yok yani. Kazancımız yok daha doğrusu. Ama kendimizin işte hobi olarak yaptığımız, sizin gibi benim gibi olan arkadaşlara bir fikir vermek için e, merakımdan aldığım modelleri inceliyorum. Video çekiyorum. İşte hem Instagram'dan hem YouTube'dan paylaşıyorum. Ve bunları sizlerden destek amaçlı kanala abone olmanızı ve videoyu beğenmenizi istiyorum. Çok bir şey, çok zor bir şey değil. Kimse kimseye abone oluyor, videoyu beğeniyor diye para istemiyor. Yani bunu bizden esirgemeyin. Aşağıda olan abone ola bir tıklayıverin. Hepinizi çok seviyorum. E, yorumlarınızı çok seviyorum. Instagram'dan gelen istekleri, talepleri çok seviyorum. Hepsine e, elimden geldiği kadar çalışmaya, e, ulaşmaya çalışıyorum. Bu arada çekiliş videomuz var. Yılbaşının ayın birinde yapacağımız çekiliş videomuz. O da aa, şu yukarıya attım arkadaşlar. Şurada bir yerde olacak. O videoyu da inceleyip yorum yaparsanız her kullanıcının bir yorum hakkı var. Farklı abonelerden, yani farklı kullanıcılardan YouTube kanalına abone olup yorum yapabilirsiniz. Öyle bir hakkınız var ama bir kullanıcının bir yorum hakkı var. Orada yorumunuzu yapın, sıra numaranızı alın, çekilişe katılın. Bu kadar basit. Fazla bir şey yok. Size beş tane, beş setten oluşan Hot Wheels markasının Forza Motorsport serisini hediye ediyorum. Yani kargosu da benden. E, çekiliş şartları da Instagram'da ve YouTube'da var da buradan kısa geçiyorum. Ve sadece şart bu. Katıl, abone ol kanala, yorum yap, sıra numarası al. Sınırlarımız, yani çekilişimiz Türkiye sınırları içerisinde arkadaşlar. Bunu da unutmayın. Hepinizi tekrardan çok seviyorum. Selamlıyorum. Diecast Diorama Türkiye kanalına abone olduğunuz için sizleri seviyorum. Hepinize hoşça kalın diyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere.